İyi akşamlar arkadaşlar. on yedi Ağustos gününden sizleri saygıyla selamlıyorum. İstanbul İkitelli'de bulunan Takiyüddin Mehmet Efendi dershanemize hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle bir giriş yaptık. E, resim ve çalışmalar için asistanım Ordinarius Profesör Doktor Muhammed Birhan'a Marmara'ya teşekkür ediyoruz. E, konunun evet olmuş.
Ordinarius asistan mı olurmuş?
Şey var ya, ben yaptım oldu. Ee, Muhammed, bizim e, askerlik yaptığımız yer o zaman Keşan'daydı, Edirne'deydi. Şimdi Uzunköprü'ye intikal etti. Zaten bizden evvel de dört beş kere e, pozisyon değiştirmiş. Çünkü günün ihtiyaçlarına binaen. Şimdi yüz ikinci Topçu Alayı'ndaki tüm komutanlarımıza, silah arkadaşlarımı hepsine saygıyla selamlıyorum. Rahmetli olanlar varsa da kendilerine Tanrı'dan gani gani rahmet diliyorum.
Rahmet diliyorum.
Ee, Muhammed şunu unut bak, e, bizim en büyük gücümüz harbiyemizdir. E, ordusuz kalmış bir millet yok olur. Yani kesinlikle yok olur.
Bağımsız değildir zaten.
Biz içimizde birbirimizi yiyebiliriz. Zulmedebiliriz. O oncu vardır, buncu vardır. O darbeci vardır, şudur var. Ama sonuçta düşman söz konusu olunca, dış güçler söz konusu olunca biz et ve kemik olup bir araya geliriz. Bunlara en güzel örneklerden bir tanesi Fevzi Çakmak Paşa'dır.
Kurtuluş Savaşı.
E, Fevzi Çakmak Paşa askerler arasında seccadeli general diye anılır.
Çok sevilir zaten.
Seccadesiyle gezer. E, bir tarafta da Mustafa Kemal var. Alkol, sigara o biçim. Ama söz konusu olan vatansa bizde sen ben yoktur. Şimdi Muhammed konuya girişleri yaptık. E, bize bunu da e, Keşan'da e, bayağı bir küfürbaz komutanımız Gürol, Güral e, ısrarla okuttururdu yürüyüş kollarında falan. Tabii ben melodi zikretmek istemiyorum çünkü telif, sürekli telif geliyor.
Ondan telif gelmez.
Yaşa var ol harbiye, bulunmaz sahvetinle, göklerden gelen bir ses sana ne diyor dinle. Tabii biz e, askeri ritimle bunu ayrıca ayrı güzellikle söylüyorduk. Tabii e, Keşan'da bulunan komutanımız Ömer Kartal'a da sevgiler, saygılar sunuyoruz. Şimdi Muhammed şurayı sileyim çünkü konuyu şöyle bütünleştirelim. Şimdi öncelikle şuna girelim. Ee, Muhammed çok güzel bir şey oldu geçen hafta. Milli Eğitim Bakanımız değişti. Yani son zamanlarda ben bile kendime şaşıyorum. Yani Erdoğan'a E, eleştirmeden, tenkitten, tah- tahkirden, hakaretten, e, hakkında bir sürü dava açılmış bir adam olarak ve memuriyetten atılmış bir adam olarak son günlerde başta Erdoğan olmak üzere AK Parti kadroları beni mest eden işler yapıyor. Bunlardan bir tanesi Muhammed, yeni Milli Eğitim Bakanımız Mahmut neydi? Özer. Şimdi Mahmut Özer'in Tokatlı olması, hani benim, bizim toprağımız olmasının çok daha üstünde bir şey var Muhammed. Bilim dünyasından, fizik camiasından, elektrik, elektronikten bir adam. Yani Milli Eğitim'in başına böyle bir adamın getirilmesi A K P'de kesin çizgilerle bir zihniyet değişimi. Ya bütün okulları İmam Hatip müdürlerini doldurdular. O, yani din kültürü hocaları normal okulların da müdürü oldu. Ya papağan gibi bir şeyi tekrar etmenin bu ülkeye faydasının olmadığını gördüler. Teknoloji, bilim, Ar Ge, araştırma. Ee, öncelikle yeni Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'i tebrik ediyoruz. Çok güzel çalışmalar bekliyoruz. Onu oraya gönderen başta Başkan Erdoğan olmak üzere diğer e, inisiyatif bulunduran kimlerse gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Yani bir bakan konusunda hüccet olacak, uzman olacak. E, biz fizikçileri, elektrikçileri, elektronikçileri gerçekten heyecanlandıran bir çalışma. Konumuz ne Muhammed? Yine e, ormanlarımızın yanması, başta Akdeniz ve Ege olmak üzere. E, şunu da tekrar hemen giriş bir cümleyle söyleyelim. Israrla buraların sabotaj olduğunu söylüyor. Ya kardeşim, İspanya'da da mı P K K yaktı? Amerika'nın Oregon'unda P K K yaktı. Yani böyle düşünceyle gerçeği göremeyiz ve kısır döngüde kalırız. Bunun da şöyle bir kötü tarafı Muhammed. Bir cadı avı başlatırız. Nedir? Muhalif kesim, etniği bizden fazla olan insanlar hedefe konur. E, sürekli bak şu anda ben altı yedi Eylül olaylarıyla ilgili bir yeni gelişme video çektim. YouTube'a yükledim ama sadece ben görebiliyorum, gizli. Bunu YouTube'da yayınlarsam başıma ne gelir onu da bilmiyorum. O yüzden altı yedi Eylül olayları bin dokuz yüz elli beş yılına ait ne zulümler, ne adilikler yapıldı. Suriyelilere yönelik bir e, bilenmişlik ve dolmuşluk var. Bir Suriyeli katliamı ülkenin bir yerinden çıkabilirdi. Son anda Taliban imdada yetişti. Afganlar artık Hepsi de yirmili otuzlu yaş, yirmi ile otuz yaş arası gençler geliyor. E, bu da bizim için.
Bir de şöyle bir şey. Afganlar yani Afganistan'da gerçekten e, uyuşturucu babında çok şey var. Ve bu da tehlikedir.
Muhammed, uyuşturucu nerede yok ki? Uyuşturucunun olmadığı bir yer yok ki. Uyuşturucu dünyanın belası. Fakat şöyle bir şey oldu Muhammed.
Ama çok olur.
Dünyada ilk defa Küba devriminden sonra bir gerilla grubu, bir terörist denilen grup, diğer dünya tarafından terörist olarak kabul edilen grup iktidarı ele geçirdi ve tanınır oldu. Talimat otuz, ben bir videomuzda hatırlıyor musun? Bu Afganistan'da ne olursa olsun iktidar sonuçta Peştunlara geçer. Peştunların elindedir demiştim. Şimdi bak Muhammed, burada Harbiye Marşı geçti, girdik değil mi? Ordudan bahsettik, ordumuzdan. Şimdi Yunanistan'la Türkiye'yi karşılaştırırsam Muhammed, Yunanistan'ın hiçbir şansı yok. Niye? Geçmişinde bir savaş deneyimi yok. Şimdi Yunanistan kaç tane savaş? Tarihi boyunca toplam kaç savaşa girmiştir?
Bir zaten Kurtuluş Savaşı var yakın dönemde büyük olarak. O da tarihlerinde Küçük Asya felaketi diye geçer.
Ya Muhammed, biz Yunanlara dört yüz yıl hükmettik. Biz onların efendisiyiz. Hani böyle kral aslanı gördüğünde diğer canlıların üşüşmesi, kaçışması gibi Yunanistan diye bir devlet ordu yapılanması yok. Ordumuzun gücü, şimdi anlatacağız bak Muhammed. Ee, bir arazöz kullanıcısı yangında telsizle talimat geliyor. Diyorlar ki orayı bırak, terk et, bir an önce boşalt, helikopterler, uçaklar sulamaya gelecek. Adam ne diyor? Ben diyor bu milletin malını bırakıp gidemem, son ana kadar bekleyeceğim. Bunu da haber yaptılar. Televizyon kanalları, yandaş kanallar ve candaş kanallar bu adamın halt etmesini iyi bir şey olarak yayınladılar. Muhammed, Türk ordusunun gücü emir komutadan gelir, disiplinden gelir, emre itaatten gelir. Senin cahil aklına bizim ihtiyacımız yok. Burada bir savaş verildi. Nasıl ki bugün koronayla bir dünya çapında savaş veriliyorsa Akdeniz'de, Ege'de Türkiye yirmi gün büyük bir savaşa girdi. Savaş için illa düşmanın insandan oluşmasına gerek yok. Ona deniyor ki talimatta orayı terk et. Bak senin aklını istemiyoruz. Çünkü biz ordumuzu, yani yangın söndürme ordumuzu efektif kullanmamız lazım. Sen orada duygularına, hayır askeriyede duygu yoktur. Sana talimat gelir, kendi uçağını vurursun. Sana talimat gelir, kendi sivillerinin bulunduğu otobüsü bombalarsın.
Ya insan kendi vatandaşını vurur mu?
Vatan için yaparsın bunu.
Vurur. Düşman için çok stratejik bir kişi vardır. Belki bin kişinin içindedir.
Bir bilim adamı olabilir.
İşte Fermi, Fermi İtalya'dan Fermi kaçırıldı, adam atom bombasını yaptı.
Bir politikacı olabilir.
Şimdi Muhammed, Türk ordusunun gücü,
Ha bir de şöyle bir emir gelmişti Almanlardan.
evet.
Savaşı kaybedeceklerini anladıklarında bilim adamlarını öldürün diye. Bazıları öldürmedi. Bunlar Alman diye.
Şimdi Muhammed bak şimdi mevzuya geçelim. Hemen devam edelim. Tabii duygular yoktur. Askeri, askerimizin gücü disiplinden gelir. Askeriye de emri tekrar etmeyeceksin. Bak şimdi sana bir örnek vereyim. Tabii askeriye deyince büyük deha Osmanlı Harbiyesi'nin göz bebeği Mustafa Kemal'e değinmeden olmaz. Şimdi bak Mustafa Kemal ne talimatlar veriyor? Şimdi akılları durgunluk verir. Yani normal zaman insan kabul etmeyecek şeyleri söylüyor. Şimdi bak şurayı bir yapıştıralım buraya. Tutturduk. Güzel. Bu da tamam. Şimdi Muhammed bak benim hep bütün öğrencilerimin başucu kitabı. Biz Mustafa Kemal'i onun bunun ağzından değil. Bizatihi Mustafa Kemal'in ağzı. Nutuk. Muhammed bu kitap da çok önemlidir. Çok mühim bir adamın kitabıdır. Her yerde yoktur bu. Ordinarius Profesör Doktor Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu'na bu çalışmasından dolayı şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Veli Veli dede o.
Şimdi Mustafa Kemal bak ne talimat veriyor. Biz birkaç videoda söyledik. Şimdi Muhammed, Mustafa Kemal Ankara'ya yerleşmiş. Ankara çevre, tabii o, o zaman bu kadar ilimiz yok. Ve orduyu toparlamaya daha İsmet Paşa intikal etmemiş. Türk ordusunda birlik henüz kurulmamış. Kopuklar var.
Daha İsmet Paşa, şey Fevzi Paşa'nın ordusu kadar bir şey. Kol ordusu kadar.
Şöyle diyelim. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide bir gece baskınıyla İngilizler gemilerden asker çıkarıp İstanbul'u işgal ediyorlar.
Evet.
Fiilen işgal resmiyete dökülüyor ve duyuruyorlar dünyaya. İstanbul kontrol bizde. Aynı Taliban'ın Af, e, Taliban'ın Afganistan'da yerleşmesi gibi. Mustafa Kemal bunun üzerine enteresan bir talimat veriyor. Telgrafla. Bunu hem Manastırlı Hamdi Bey biliyorsun, onunla ilgili <clears throat> Nazım'ın bir güzel çalışması var. YouTube'da da seyrettik. Hem de Harbiye'deki Harp Bak Savaş Bakanlığı'ndaki ilgili memur Mustafa Kemal işgal uğradıklarını ve test, rehin alındıklarını bildiriyor. Mustafa Kemal Ankara'dan müthiş bir talimat veriyor. Ki nereye veriyor? İki noktaya. Bir, bak Sakarya'da bulunan Geyve İstasyon Müdürlüğü'ne, tabi oradaki bölge komutanına, Sakarya istasyonumuzu havaya uçurun. Bak kendi istasyonumuzu patlatıyoruz.
Eğer o istasyon sağ kalırsa ikmal yapar düşman.
Öbür uçtan, öbür uçta kime veriyor talimatı? Sivas Şarkışla'ya. Buradaki istasyon, ya milletin hakkı var, yetimin şeyi var, ben bu trenleri istasyon, yani bu mallık yaparsa biz bu savaşı kaybederiz.
Fransızlar girer oradan.
Mustafa Kemal Nutku'nda diyor ki İngilizler diyor İstanbul'da ani bir baskınla tek yol, o zaman karayolu falan hikaye yok, öyle bir şey. Trenle Ankara'ya gelmesinler, gelemesinler diye buradaki istasyonumuzu kendimiz havaya uçuruyoruz.
Bizim yurtta yol mu var?
Bugünkü rakamlarla milyar dolarlık bunlar. Öbür taraftan diğer İngiliz kolu Samsun'da. Samsun'da trenle ani baskınla Sivas üzerinden Ankara'ya ve karargahımıza gelemesinler diye Şarkışla'yı havaya uçurtturuyor. Şimdi burada yangınla mücadelede bir talimat veriliyor. Adam salya sümük hikaye anlatıyor. Bize kahramanlık, bize kahramanlık taslama. Emre itaat et. Hiç kimse kahramanlık taslamasın. Komutanının emrine itaat etsin. Yoksa Türk milletinin ordu millet geleneği yok olur. Biz o yüzden ısrarla ne diyoruz?
Türk milletini zaten ayakta tutan odur.
AK Parti kadrolarına ve Erdoğan'a on beş Temmuz'da üst düzey subaylar dışında harp okulu öğrencileri, erler, alt rütbedeki askerlerin tamamını serbest bırakın. Çünkü bunlar emre itaat ettiler. Türk ordu geleneğinde emre itaat esastır. Sorumluluk komutanlarındır. Nasıl ki Osmanlı başaramayan komutanın kellesini alır. Şimdi bir başka özellik.
Lakin ikinci bir şans vermediği için de hata yapmış olur.
Bak Muhammed, Mustafa Kemal'in ne kadar deha ve Türk ordusunun onuru. Bak ya burada bulunan sivil yönetim ve askeri yönetim tereddüt ettiği anda savaşı kaybederiz.
Evet. İngilizler gelir işgal eder.
İkinci örnek verelim. Şimdi İngil, e, Yunanlar genel seferberlik ilan etmiş ve yüklenecekler. Varıyla yoğuyla. Mustafa Kemal talimat geçiyor. Diyor ki burada bulunan tüm mutasarrıflıklara ve Türk ordu komuta karargahlarına Polatlı'ya kadar geri çekilin. Bak nereden geri çekiliyoruz?
Sakarya Nehri'den yüz kilometre gerisine.
Kütahya, Kütahya, Eskişehir bak almışız yıllarca savaşla. Kütahya, Eskişehir, Bilecik buraları boşaltıyoruz. Uşak, Afyon. Buradaki Türk halkı şöyle düşün. Ya bizim askerimiz bizi bırakıp nereye gidiyor?
İsmet Bey'e söylediğimde yüz kilometre orduyu geri çekildi diye İsmet Paşa herhalde delirdi diye düşündü.
Geri çekilin. Türk ordusunda komutana son an, son ana kadar biat vardır.
Evet, biat etti ama öyle düşünmüştür.
Yani Karabekir'in ağzıyla hani paşam emrinde zaten bu böyle olmak zorunda. Şimdi hatta diğer emri konuşmak üzere geliyorlar. İki grup var. Bir komuta kademesi İsmet Paşa ve diğer komutanlarımız. Atatürk bunu nutkunda harikulade yazmış. Bu nutukta bunlar yazıyor. Şimdi komuta kademesi ve sivil heyet ve meclis grubu geliyor. Çünkü mecliste de sıkıntı var. Çerkez Ethem hala alanda. Hala problemleriyle uğraşıyoruz.
Birinci e, asker grubu diyor ki ya komutanım biz yıllarca mücadele şehit vererek aldığımız toprakları hiçbir düşman saldırısı olmadan kendiliğimizden neden boşaltıyoruz? Geri çekiliyoruz. İkinci grup diyor ki biz diyor mecliste bunu anlatamayız. Karşı grup var. Çerkez Ethem'den yardım umanlar var. Padişahı e, bir beklentiye var oğlu var.
Mandacılar var.
Mustafa Kemal diyor ki arkadaşlar biz harp sanatının gereğini yapalım. Mevcut durumu biz mecliste de anlatırız, halkımıza da anlatırız. Biz diyor mevcut askeri yapılarımızla bu alanı savunamayız. Muhammed sen satrançta bilirsin.
Orası düzlük.
Sistem kilitlendiği anda düzgün zamanda geriye çekilebileceksin. Bir kere Mustafa Kemal stratejik olarak diyor ki biz buraları boşaltarak ne yapmış oluyoruz? Düşmanın merkez üssünden geri çekmiş oluyoruz. Onlar hep buralara göre e, yerleşmişlerdi. Buraları savunacaktı. Planda olmayan bilmedikleri araziye çekiyoruz.
Celal Şengör anlatımında diyordu ki İsmet İnönü yenildikten sonra Atatürk gelip diyor ki deja kazandın, şimdiden kazandın.
Kim o?
Orduyu yüz kilometre geri çek diye.
Ya Sakarya Savaşı'nda da savaş gidip geliyor. Hani Atatürk'ün e, hatı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. Aslında bir gerilla savaş taktiğidir. Savaşın nereye gideceği belli değil. Çok bıçak sırtı gibi.
Bir gerilla değil de hat savaşından ziyade bir yüzey alanının savunma savaşıdır.
Alan savaşı o işte o şeydir. Şimdi Muhammed gelelim mevzuya. Şimdi öncelikle sosyal dakika bilgisi istiyorum.
on altı buçuk.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ya işte Cumhurbaşkanı Erdoğan on üç uçakla efendime söyleyeyim Kıbrıs'a gitmiş. İsraf değil mi? Her bak kardeşim siz mal mısınız? Benim kadar mı Erdoğan düşmanısınız ya? Bak daha bugün Muhammed geçen hafta geldi tebligat. Erdoğan'ın avukatını Adalet Bakanlığı'na şikayet etmişim. Adalet Bakanlığı cevap yazısı diyor ki hocam kısmen iddialarınız doğru ama kısmen de askıda kaldığı için şu anda soruşturma izni vermiyoruz. altmış gün içerisinde e, şeye ne, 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 nereye diyor mesela Ankara İdare Mahkemesi'ne müracaat hakkınız vardır. Ya benim kadar mı Erdoğan düşmanısınız? Ben Erdoğan'a hakaretten, tenkitten, tahkirden ceza almış adamım ya. Ben memuriyeti bırakmışım bu sevdaya.
Çok da saçma bir şekilde.
Ama şunu unutma Muhammed, bak Pakistan Devlet Başkanı Ziyaül Hak havada uçağıyla vuruldu. Eğer bir devlet başkanını bütün bakanları bu uçağa koyarsan kardeşim benim Cumhurbaşkanı, yani sonuçta bu adam ne kadar sevmezsek sevmeyelim. Bütün kutsallarımıza hakaret etmiş olursa olsun. İki ay yaşta demiştir, milliyetçilik ayak, bunların hepsini demiştir. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devlet başkanlığını işgal ediyor. Dolayısıyla benim başkanım, bakanlarım, askeri kadrolarım, bütün hepsini bir uçağa koyup da hedef haline getiremeyiz. on üç değil otuz üç uçak kalkacak. Düşman bilmeyecek hangisinde benim devlet başkanım, komutanım var bilmeyecekler. Dolayısıyla dar kafalar bunu anlamaz. Yarın Erdoğan çekilir, başkası gelir, Kılıçdaroğlu gelir. Şimdi bir, bir mesele de şu Muhammed, bak.
O uçaklar zaten bizim.
Bazı yerlerde bu e, muhalif kesim, muhalif kesim değil de ya C H P muhalefeti, bazen İYİ, İYİ Parti muhalefeti de bunu yapıyor. Ya işte hiç uçak gelmedi bizim köyümüze, işte şuraya mesela şuraya hiç uçak gelmemiş, görmemişler. Görmeyeceksin kardeşim. Senin kafan harp sanatına basmıyor. Burada bir savaş yapılıyor. Muhammed, batarya nedir biliyor musun sen? Batarya.
Topçu mevzisi.
Batarya demek birleşik sistem, bütün güçlerin bir araya gelmesi.
Hı hı.
Bir pil bir pildir. Ama iki pil, üç pil, on pil arka arkaya gelirse ne oluşturur?
Batarya.
Batarya oluşturur. Sen telefonunu bir buçuk voltla şarj edemezsin. Senin bataryan atıyorum on iki voltsa on iki voltla çalıştırırsın. O batarya ona gücü yeter. Şimdi bizim askeriyede de sadece topçu bataryaları var. Değil mi? altı toptan, üç toptan, iki toptan, iki tanktan, beş şeyden bir batarya oluşur. Şimdi benim burada, benim burada yangınlar var. Doğru mu Muhammed? Her yere, her yere birer uçak koyduğunda bu uçaklardaki suyun bu yangını söndürme gibi bir özelliği yoktur.
Piyadeler gibi bir takım. Sadece yavaşlatır, o da pek işe yaramaz.
Ama onun yerine aynı düşmana saldırı gibi. Bütün, ha bravo.
Topluca. Topyekün savaş.
Bu savaş stratejisi, diyelim ki bu Akdeniz, burası deniz, burası deniz bölgesi buralar. Şimdi bu yangınla mücadele edilirken devlet bakar. Kendi stratejik tesisi, termik santral veya yerleşim büyük yer. Ya şimdi koskoca ilçe varken senin köyündeki iki tane evi biz ne yapalım? iki B A orman arazisini çalmışsın, gasp etmişsin, oraya yerleşmişsin. Devletin, devlet demeyelim, hükümetin halt etmesiyle sana af getirmiş. Ondan sonra zırlıyorsun, benim evim yanıyor, burada uçak gelmedi. Senin orada ne işin var? Dere yatağına ev yapmışsın, müteahhitlik yap. Ya Muhammed, ben Ayancık'ı gördüm. Ayancık'ı gezdiğimde dedim ki ya yolun karşısına geçmek için deredeki yol üç kilometre gidip gelmem gerekti ya. Ayancık'a ev yapılır mı? Dere yatağına. Şimdi AK Parti'ye kızıyoruz. Belediyeler C H P'li. İzin veren siz, ruhsat veren siz. Dere yatağında, dere yatağındaki binayı satın alan halkımızın hiç mi suçu yok ya?
En güzel yer dükkan şeyi görüyor dere yatağında, o yolun kenarında. En güzel manzara. Muhammed bu selde küçük barakalar gitmedi, binalar gitti. Suçlu kim? Devlet suçlu. Tamam. Belediye suçlu.
Belediye suçlu.
Tamam. Peki vatandaş, sen niye buraya para verip alıyorsun? Buradaki arsaları, bak sen almazsan buradaki müteahhitler de burada arsa üretmez. Daire üretmez. Muhammed bak, insan azarsa Mevla verirmiş cezasını, belasını neyse. Şimdi gelelim mevzuya. Bak askeri strateji gibi. Şimdi bizim ordumuzun, yani Yunan ordusu gibi, yani bölgede biz ya Osmanlı geleneğiz, ondan önce Bizans'ın birikimini de aldık.
Zaten Ortodoks gelenekten geliyoruz. Dini devlet.
Şimdi bak Muhammed, öncelikle stratejik olarak arka hitarlantında büyük bir yangın varsa biz güçlerimizi tek bir nokta üzerine yükleniriz. Savaş gibi düşün. Sen satranç oyununu biliyorsun.
En stratejik, en taktiksel şekilde stratejik yere yoğunlarız.
Buradaki tabii en kısa sürede ben bu yangını nasıl söndürürüm bir, en az zayiatla nasıl kapatırım iki. Telsizle idare amiri, yöneticisi adama alanı terk et diyor. Adam hala emre uymuyor, salya sümük alıyor. Bak Muhammed, savaş durumunda bu askeri, bu şahsı infaz ederler. Ben Erdoğan'ın başka bir işini daha söyledim.
Askeri mahkemeye de gerek kalmaz.
Erdoğan'ın. Ya ben Erdoğan'ın milli düşmanıyım ya. Benim öğrencilerim bilir ya. Der ki ya hocam sen Erdoğan'la ne sorunun var? Ama yangın bölgesine başka yerlerden girişleri çıkışları kapat dedik. Sonradan yeni bir şey çıkarttı talimat. Kardeşim sivilin orada ne işi var? Birkaç tane soytarı, iki tane küçük ateş yakmışlar, elleriyle toprak atıyorlar Muhammed. Ulan elinizde toprak nerede var? Toprakla taş aynı oldu. Muhammed gezmedik mi biz Antalya'yı, Akdeniz'i?
Evet.
Oradaki hani e, deniz kenarındaki kumları nereden buldunuz siz?
Mermer.
Ya taş, o taşlaşmış o toprak.
Evet.
Elinde toprak falan atamazsın.
Abu. Ah. Bunun gibi bir şey.
Ver, aha bu toprak işte. Bunu sen nasıl atıyorsun? Yani bunlar sırf sosyal medyada şov yapmak için bir iktidarı, yani vatandaş yemez. yirmi yıldır AK Parti'ye oy veriyorsa sizin de yapmacık muhalefet ettiğinizi biliyorlar. Şov yaparak yap. Bakın elimizde iki tane de uçak olabilir Muhammed. yirmi otuz tane. İki tane uçağı tek bir noktaya kilitleriz. Batarya oluştururuz. Buradaki yangını söndürür. Dükten sonra daha sonraki stratejik noktaya geçeriz. Ama buradaki vatandaş sadece ya biz yetim miyiz? Bize uçak göndermediler. Buradan hiç helikopter geçmedi. Yürü lan at arabası.
Senin on evini kurtarmamız için, yani kurtarmaya uğraşacaksak karşıda yüz ev yanacak.
Aynen öyle. Bat, batarya oluşturacaksın. Bak bizim e, tabii hükümet de açığa düştü. Onu da söyleyeyim. Hükümet başarılı mı? Başarısız oldu.
Bu yangını öngöremedi. İki tane yangın. Bir de Türk Hava Kurumu. Muhammed hatırlıyorsun biz on beş on beş otuz gün değil mi?
Hı hı.
Türk Hava Kurumu Eskişehir'ine gittik. Ya Türk Hava Kurumu'nda sadece eğitim amaçlı çalışmalar var. Türk Hava Kurumu Fasofisu, Türk Hava Kurumu'nun elinde yangın söndürme uçağı olsa, AK Parti hükümeti yararlanmıyorsa Yunanistan'a kiralarız. Nasıl ki Ukrayna'dan, Rusya'dan, e, İspanya'dan bize kiralık yangın söndürme uçakları gelmiyor mu parasıyla? Türk Hava Kurumu'nun elinde de bir de Muhammed bak senin su taşıma kapasitenin önemli. Ben bazı su atmalar gördüm helikopter uçakta. Su ateşin üstüne inmeden buhar oluyor.
Ama o kadar değil.
Çok etkisiz kalıyor. Dolayısıyla bak burada önemli olan güçlerin hani ordunun efektif kullanımı. Maksimum verimle kullanacağız. Ama bizim insanımıza bunu anlattın mı Muhammed? Avam da olsa anlıyor. Ama muhalefetin eleştireyim derken yapmacık hareketi, yapmacık hareketini ya şimdi biz bir fizikçi olarak bir az çok e, hem yangın konusunda hem yönetim konusunda hem bilim konusunda biraz çalışmamız var.
Fişfiklemesi.
Ya şimdi biz bunları söylemezsek yarın AK Parti gider, e, C H P gelir, başka parti gelir. Aynı sorunu orada da yaşarız. Bizim o bir de şey yapmışlar sosyal medyayla e, basında yayında işte ne kadar kahraman milletin malını. Ya kardeşim sana milletin malını havaya uçur talimatı verdiğinde emri ikiletmeyeceksin. Vakit kaybetmeyeceksin. Adamı dinden imandan çıkartmayacaksın. Geri zekalılar. Öyle ordu yönetilmez. Orduda askeri yakılama, yapılanmada duygusallık yoktur. O adamın o görevi bıraktırılması lazım. Bu iş çocuklara göre, kadınlara göre değildir.
Yani halk tabiriyle.
Anladılar zaten. Yoksa ne kadınlar var bizi cebinden çıkar. Şimdi Ayancık'ı söyledik. <clears throat> Bunu da söyledik. Evet. Mahmut Bey'den de bahsettik. Şimdi Muhammed konumuz kaç dakika bilgisi istiyorum senden.
yirmi altı dakika.
yirmi altı dakika bence makul. E, bu konu çok su götürür ama yani ben bunları görüyorum. Hala işte hiç uçak göndermediler. Lan yürü git at arabası. Senin bulunduğun yer her yer yanıyor. Bir de Muhammed bütün uçakları aynı yere gönderemezsin. Birbirine çarpar. Bir, yani e, biz şimdi topçu e, topçu alayıyız. Bir alay var. Hatta aynı bataryada bizim bataryamızda
Yani bataryaları birbirine yakın tutarsan düşman onu kolay vurur.
artı bataryadaki topları da belli bir şey mesafelerle birer kilometre mesafeyle mevzilendiriyoruz.
Evet.
Hatta iyi aklıma geldi. Almanları çok büyük toplar yapıyor Muhammed. Alman, hayır çok adını şey, Howitzerler biraz havan şeyine.
Howitzerler.
Çok büyük toplar yapıyor ve İngilizlere çok hasar verdiriyor. İngilizlerin ee, öyle mi?
Howitzerler onlar Birinci Dünya Savaşı'nda.
Ben iki biliyorum. İngilizler
İkide de var o ray topları.
bak İngilizler ne yapıyor? Bir tane meşhur fizikçilerini getiriyorlar. Fizikçilerini getiriyorlar. Bu güçlü topları tespit yaptırıyorlar.
Evet.
Ve e, İngilizlerin minik topları, bak minik topları tek tek bunları at, bak diyelim ki burada atıyorum. Burada Almanların e, otuz tane dev topu var. Bak otuz tane dev alana yayılmış.
Devasa toplar onlar.
Bu İngilizlerin küçük topları, küçük topları mesela bunlar da İngilizlerin elindeki nispeten daha küçük toplar alanı taramıyor. Ne yapıyorlar biliyor musun? Tek tek imha ediyorlar. Diyorlar ki bir topun titrasyon sinyali farklı çünkü güçlü toplar yeri farklı sallıyor. Bütün bataryayı tek bir hedefe yönlendiriyorlar. Atış talimatı veriliyor. Bir müddet sonra buradan artık ses gelmiyor.
Birisi denk geliyor illaki.
Gitti. Ya bunun palete gitse artık tamiri o, hoşaf orada kaldı. Sonra diğer toplara bataryaları yönlendiriyorlar. Sonra ve bu şekilde Almanların o güçlü dev toplarını imha ediyorlar. Aynı yangın söndürmede yapılan bir savaştır. Yani ha, ya bu tür insanları anlamıyorum. Bak Muhammed, bugün AK Parti on beş Temmuz darbesini geri püskürttüyse şunu unutmayalım. Öyle üç tane beş tane adamla değil. Ellerindeki belediyeleri bulundurması, askeriyle askeri alanların, garnizonların, kışlaların önüne dev kamyonları, dev otobüs, ya öyle bir kamyon var ki tankın beş katı. Tankı ezer geçer. Bu belediyelerin personelinin Erdoğan'ı A K P yönetimi dinlemesi ve yol, ya on tane vatandaşın etiyle kemiğiyle sadece olacak şey değildir.
Ezer geçer tank.
Neyse, bu mevzu canımı çok sıkıyordu. Efendime söyleyeyim. Kardeşim, bu Türk milletinin geleneğinde emre itaat vardır. Sorgulamak yoktur. Sorumluluk komutana, yöneticiye aittir. Muhammed, teşekkür ediyorum.